Bir karara saygısız davranıyorum. İkinci golden önceki faule. Onda izlesin bütün sorumluları. Yani bu 1, 2, 3, 4. Yani burası sahipsiz bir takım falan değil. Kayserispor camiasının sahipleri de çok güçlü, yönetenleri de çok güçlü, takımı da çok güçlü. O çok üzdü beni. Aslında hiç tarzım değil benim böyle şeyler konuşmak ama maalesef yani bu faul, Alanya'daki faul, yani hangisine çalacaksınız? İnsaf. Başka bir şey demiyorum. Bugün böyle oldu. Aslında çok istedi takım. Hafta boyu da bunun için çok ciddi hazırlıklar yaptı. Yani ben birebir işlerindeyim. Ama olmadı ya. Bugün yani gol noktasında başarısızlık. Aslında oyunun geneline baktığınız zaman Kayserispor kötü futbol oynamadı. Bugün neyse bu yani çok yorumlanacak, anlaşılır gibi değil. Nasip diyelim ya. İnşallah bundan sonrası iyi olur.
Sayın Başkanım, Gavranovic, Mane konusunda bir gelişme var mı? Bu arkadaşlarımızın sakatlıkları nedir veya ne zaman sahada göreceğiz?
Thiam'la Gavranovic'i diyorsunuz.
Evet.
İnşallah onların bir haftalık bir süreleri var. İkisi de bir hafta sonra tahminime göre. Thiam iyileşti aslında da antrenman eksiği olduğu için oynamadı bugün. Ama Gavranovic de inşallah buradaki oynayacağımız Fener maçında sahada olur.
Peki Onur Bulut transferiyle alakalı bir gelişme var mı efendim?
Vallahi herkes konuşuyor. Bir tek biz bir şey bilmiyoruz. Herhalde bilmesi gereken kişi kulüp başkanı olarak benim ama Onur Bulut konusunda bir ben bilgi sahibi değilim. Aklına esen oraya gönderiyor, buraya gönderiyor ama Onur burada, benim futbolcum. Sezon sonuna kadar da ben özellikle kalmasını istiyorum. Benim takımımın Onur'a ihtiyacı var. Biz de yani ligden düşmeye oynayan bir takım değiliz. Yani yukarıları hedeflediğimiz için inşallah biz takımı muhafaza edip hiç kimseyi gönderme gibi bir niyetim yok. Biz büyük bir Kayserispor camiasıyız. Bu şehir çok güçlü. Yani her şeyi halledebilecek, her zorluğu aşabilecek bir şehir. Onun için yani buradan iki tane elinizde futbolcu böyle göz doldurur duruma geldiği zaman hemen işte oraya gidiyor, buraya gidiyor ama hiçbir yere gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar o konuda tabii biz itirazımızı yaptık. Tahkim de bizim itirazımızla ilgili sadece itirazımızı değerlendirme kararı verdi. Karar tahkimin, verecekleri her karara saygımız var.